Herkese merhabalar. Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Benim özel ve seçkin takipçilerim. Neden böyle söylüyorum size? Onu bu videoda da açıklayayım. Sonrakilerde bu konuya hiç değinmeyeceğim. Sizlerin beni takip ederek paylaştığım videoları burada bu saatte başka bir şey yapabilirdiniz çünkü ya da çok eğlenceli bir faaliyet içinde olmayı seçebilirdiniz ama beni izliyorsunuz. Dolayısıyla da sizin özel olduğunuzu düşünüyorum. Çünkü kişisel gelişiminize, ruhsal gelişiminize ve içsel güzelliğinize odaklandığınızı düşünüyorum. Elbette hani dış güzellik çok önemli. O da hani hayatın bir parçası. Onu da besleyelim bakalım. Ama zaten sistem içinde bulunduğumuz bütün medya, kültür özellikle hep sadece dış güzelliğe odaklanıyor. Ve sanki onlara sahip olursak, yani dışsal faktörlere sahip olursak sanki daha mutlu olacağımızı, hayatımızın zaten daha doyumlu olacağını vaat eden bir öğreti içinde yetişiyoruz ve büyüyoruz. Bunun dışına çıkıp aslında onun tek başına yeterli olmadığını fark etmek daha üst bilinç gerektiriyor bana göre. Beni izleyen sizlerin de bu bilinçte olduğunuzu düşünüyorum. Ya da hayatınızda yaşadığınız sorunlar olabilir. Evet, zaten bu benim başıma neden geldi, ben bunları neden yaşıyorum diye sorgulamaya başladığımızda çözümlere ulaşıyoruz. O yüzden de beni takip ediyor olabilirsiniz. İşte bu bakış açılarının sadece dış güzelliğe odaklanmanın ötesinde bir bilince sahip olmak gerektiğini düşünüyorum. Sizlerin de bu yüzden benimle burada olduğunuzu düşünüyorum ve özel olduğunuzu düşünüyorum. Yani ben size makyaj videoları paylaşmıyorum. Nasıl daha güzel oluruz paylaşmıyorum. Onlar da önemli. Hani onları da takip edelim tabii ki. Hani burada yanlış anlaşılma olmasın. Onları kötülemiyorum kesinlikle. Ben de önem veriyorum. Hani o da hayatın bir boyutu dediğim gibi. Ama onun tek başına yeterli olmadığını ve bizi tek başına mutlu etmediğini biliyoruz artık. O zaman içsel güzellik, ruhsal gelişim ve kişisel gelişiminize odaklandığınız için hem sizi tebrik ediyorum hem beni takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz ve bu söylediklerime de katılıyorsanız şimdi abone olun lütfen kanalıma da. Çünkü yine benzeri konularda daha doyumlu, daha huzurlu nasıl oluruz hayatta hep bu konularla ilgili ve sizden gelen isteklere göre de videolar çekip sizlerle paylaşıyorum. Bugün Şükretmenin hayatımızdaki önemi, bize ne kazandırıyor? Şükretmezsek o zaman yakınma psikolojisinde oluyoruz. O zaman o bize ne kaybettiriyor? Bunlara değineceğim biraz. Çünkü hani çekim yasası dedik, isteklerimizi hayatımıza çekelim, nasıl yapacağız bunu dedik. Bunu hızlandırmanın en güzel yolu şükretme bilincine ulaşmamız ve olaylara oradan bakmamız aslında. Arkadaşım vardı. Onun örneğinden başlamak istiyorum. Yaşanmış gerçek bir hikaye bu. Gerçek bir yaşam öyküsü. Çok uzun yıllar önceydi. Bu arkadaşımla birlikte çok sık görüştüğümüz bir dönemde. Ve onun hayatındaki her süreci de biliyordum ve biraz sonra anlatacağım. Bu olaya ben şahitlik ettiğim için bende çok derin izleri oldu ve bu olayı hiç unutmadım ve çok şey öğretti bana da onun yaşamış olduğu bu deneyim. Çok severek aldığı bir arabası vardı arkadaşımın. Ve işe de aracıyla çok rahat bir şekilde sabah gidiyor, akşam işinden eve dönüyordu. Çok severek almıştı fakat bir süre sonra aslında kendisi zihinsel olarak negatif düşündüğü bir döneme girmişti. O dönemde arabasından da yakınmaya başlamıştı. Her yıl çok vergisini ödüyorum. İşte bakıma götürmem gerekiyor aracı ve bana masraf çıkartıyor. Bunlara odaklandıktan sonra araç ona ekstra arızalar da çıkartmaya başlamıştı. Sonradan da işte bana ayrıca arıza çıkartıyor. Sürekli bakıma götürmek zorunda kalıyorum aracı. Ve bu araç bana külfet oluyor. Artık hayatımda benim için bir külfete dönüştü gibi negatif ve şikayet ettiği bir döneme girdi. Ben de ona bak hani araç aslında senin hayatını nasıl kolaylaştırıyor, işe aracınla gidip geliyorsun. Ben de çünkü araçsız geçirdiğim bir dönem yaşadığım için hayatımda aracın sağladığı konforu ve özgürlüğü çok iyi biliyordum. Evet diyor, hani doğru söylüyorsun, evet hani öyle artıları var bana. Fark etmesine rağmen o negatif bakış açısından bir türlü çıkamadı o dönem. Ve sonra bir gün işten eve dönerken akşam trafiğinde geniş bir yolda, o yolu biliyorum ve Allah'tan hani başka araç da yoktu o an yolda, kendi kendime bir kaza yaptım dedi. Dönerken bölünmüş yolun ortasındaki o beton bariyerlere aracını çarptı, aracın kontrolünü kaybetti ve aracın önü tamamen dağıldı. Birkaç tur attı, birkaç spin atarak durabildi yolda ve tek başınaydı. Tek başına bir kaza geçirdi.
O anda şunu idrak etmiş yalnız, hani çok hızlı olur ya o an, böyle insan milisaniyede bir sürü düşünce geçer ya aklından. Evet, hani bunu ben çektim hayatıma, sürekli zaten arabayı satacağım diyordum, arabaya lanet etmiştim, arabayı istemiyordum. Bu kazayı da ben çektiğimi fark etmişti ve ben yaşamak istiyorum da diye içinden geçirmişti. Allah'tan sadece çok ufak kazalarla, sıyrıklarla, ayaklarındaki sıyrıklarla bu kazayı atlatmıştı. Başını da çarpmıştı ama hiçbir şey yoktu Allah'tan. Sonrasında biz bu olayın üzerine konuştuğumuzda da evet, hani şükretmediğim için, araçtan zaten yakındığım için bir şekilde aracı hayatımdan çıkardım. Bu yolla, bu kazayı da ben çektim. Ve şükür bilincine geçti. Bu olay ona bütün bu kurguyu çözmesini ve de kendisinin buna neden olduğunu görmesini sağladı ve ondan sonra şükür bilincine geçti. Sizin de hayatınızda belki dönem dönem, hepimiz gerçi hani bazen gün içerisinde yakınıyoruz, bir şeylerden şikayet ediyoruz. Eğer şu anda da yakınma psikolojisinde iseniz, hayatınızda pişmanlık, huzursuzluk, şikayet ve yakınma dönemin yaşadığınız anlarda, şu anda da öyle bir duygudaysanız eğer, kendinize iyilik yapmadığınızı fark edin. Çünkü zihinde aynı anda iki duyguyu birden taşıyamıyoruz. Yani aynı anda pozitif ve negatif olmamız mümkün değil. Negatifteysek, yakınma, pişmanlık, şikayet durumlarındaysak zaten otomatik olarak zihin negatife gidiyor ve pozitif bir enerji de yaymıyoruz. Kendi vibrasyonumuz, evrene yaptığımız yayın da negatif oluyor. Ve bu durumda isteklerimizi bırakın hayatımıza çekmek, yakındığımız şeyi daha fazla oranda hayatımıza çekiyoruz. Yani yakınmanın bu derece hayatımıza ciddi olumsuz getirileri oluyor. Ve şuradan bakarsak aslında yokluğu bilmeden varlığın değerini bilemeyecektik. Yalnızlığı bilmeden paylaşmanın değerini bilemeyecektik. Hastalığı yaşamadan da sağlığın değerini bu kadar iyi fark edemeyecektik. Yani hayatımızda olan mevcut negatif durumlar bile içinde bize almamız gereken dersi gösteren durumlardır. Ya da o durumu aşmamız için zaten sahip olduğumuz içsel güçlerimizden birini kullanarak O durumu aşmamızı sağlamaya çalışan deneyimlerdir. Dolayısıyla bizi güçlendiren deneyimlerdir. Yani bu olaylar bize aslında bir fırsat olarak sunulmuş deneyimlerdir. Yine kendi hayatımdan daha önce bahsetmiştim. Böyle deneyim deyince o geldi aklıma. Yine burada izlememiş olanlar için anlatayım. Benim de hayatımda böyle dip yaptığım, dibe vurduğum gerçekten çok zorlu bir dönem geçirmiştim bundan 10 yıl önce. Ve o zamanlar hani bunu tek başıma hayatıma ben çektim, ben sorumluyum. Bu olayların başıma gelmesinden ben sorumluyum. Bunu kabul etmiştim ve ben bu durumu tek başıma aşacağım kararı verdiğim bir dönemde. Ve bu karardan sonra o yönde adım attığımda ve durumla bir şekilde yüzleşip mücadele etmeye başladığımda aslında ne kadar güçlü olduğumu fark etmiştim. Yani kendi gücümü keşfetmem için bana sunulmuş olaylardı o olayların tümü. Demek istiyorum ki mevcut durumlara hayatınızda bugün kötü bile olsa bu deneyimler, bunlara gerçekten şükretmek, yakınma psikolojisinden çıkıp bunlara şükür bilincinden bana dersi, deneyimi, öğreteceği şeyler olan benim özellikle hani gücümün dışında başkalarından kaynaklı durumlarsa da onları olduğu gibi kabul etmek ve şikayet etmeye bir son vermek aslında gerçek şükür bilincidir. Yani bu bilmek anlamına geliyor çünkü. Ve inanmak ve güvenmek anlamına geliyor. Bir şekilde bunun aslında bir bakış açısı tercihi olduğunu, bunun bakış açısıyla ve karar vermekle ilgili olduğunu fark etmemiz gerekiyor. O zaman işte hem içindeki, o deneyimin içindeki dersi, armağanı, size katmaya çalıştığı şeyi ya da göstermeye çalıştığı, belki sizin bilinçaltınızla ilgili bir durumu ya da o konuda negatif düşündüğünüz için negatiflikleri çekiyorsunuzdur hayatınıza. Bunu görmenize aracı olmaya çalışan kendi çektiğiniz olaylardır. Bunları fark etmek o zaman işte o durumdan gerçekten çıkmamızı sağlayan tek çıkış yolu. Anlatabildim mi? Yani ittiğimiz şeyleri, istemediğimiz, şikayet ettiğimiz, yakındığımız her durumu gerçekten aşmak istiyorsak şükür bilincine geçmemiz gerekiyor. Şükür bilincine geçtikten sonra, çünkü o durumu artık direnerek güç vermemiş oluyorsunuz ve kabule geçmiş oluyorsunuz. Kabule geçtikten sonra ve bu olaya şükür bilinciyle baktıktan sonra çözümleri görebiliyoruz.
Ve o deneyimin içindeki dersi, size sunduğu armağanı gördüğünüzde de o süreci tamamlamış oluyorsunuz. Burası çok önemli. O süreci gerçekten bitirmiş oluyorsunuz. Ve dersi almışsanız şükran duygusunda olursunuz ve de çekim yasası artık sizin istemediğiniz yönde değil, zihniniz pozitif olduğu için ve pozitif odaklandığınız için istediğiniz şeyleri daha kolay hayatınıza çektiğiniz bir yasa, sizin lehinize işleyen bir duruma geliyor çekim yasası da. Şimdi yakınınca ne oluyor bir de? Yakınan insan sahip olduklarına değil, sahip olmadıklarına odaklanır ve de şükredeceği şeylere odaklanamaz ve şükür bilincinde olamaz. O zaman şikayet ettiğimizde de evren ne diyor? Ona da evet diyor. Yani şikayet ettiğimiz duruma da evet diyor. Hadi o da bir evren için emirdir. Bu sefer şikayet ettiğimiz durumu daha fazla oranda hayatımıza çekecek olaylar kurgusunu başlatmış oluyoruz. Hani şöyle bir düşünün. Etrafınızda vardır sizin de negatif, yakınan, hep şikayet eden insanlara bakın. Hep daha fazla şikayet edecek şey bulurlar. Çünkü zihin zaten negatif bakıyor. Şikayet etmek üzerine kurulu bir zihin yapısı var. Şimdi o zaman o insanın hayatına daha fazla şikayet edeceği olaylar ve deneyimler geliyor. Yani aynı anda şükran bilincinde ve yakınma bilincinde olamayız. Yakınma anında olduğunuzda kendiniz için iyi bir şey yapmadığınızı fark edin ve o olaya bile şükran duygusuyla nasıl bakarım? Bunun sorusunu sorun. Bu olay bana ne göstermeye çalışıyor? Buradan ne öğrenebilirim? Şeklinde. Ve de yakındıkça zaten otomatik olarak o olayın içindeki dersi göremeyiz. Ve biz görene kadar, şükredene kadar, içindeki dersi alana kadar o olay daha yüksek dozlarda benzeri olaylarla bunu aşmamız için önümüze yeni olaylar zincirini getiriyor. Yani görene kadar, öğrenene kadar ve hatta şükredene kadar şikayet ettiğiniz deneyimi daha fazla oranda yaşadığınızı görürsünüz. Eğer bu zorluklara Bu engellere sıçrama yapmam için bana sunulmuş fırsatlardır diye bakarsanız o zaman zaten hem gücünüzü keşfedersiniz, hem çözümlere odaklanırsınız ve de negatif zihin yapısından çıktığınız için pozitif açıdan nasıl çözerime odaklandığınız için de çözümleri görme şansınız olur. O yüzden bizi geliştiren deneyimlerdir o negatif durumlar bile. Einstein'ın dediği gibi hani sorunlara aynı düzlemden bakarsak o sorunu zaten çözemeyiz ki diyordu Einstein'da. Dolayısıyla aynı düzlemin dışına çıkmak için sorun yaratan zihnin dışında bir yeni zihinle, yeni bakış açısıyla olaya bakmak ve çözmek için zaten mecburen şükür bilincine geçmemiz gerekiyor. Hani başka türlü orayı çözüp onun içinden çıkamıyoruz çünkü. Hani bir kaos gibi şikayet ettikçe onun daha çok içine girip daha çok daha çok duygu durumumuz da düşüyor otomatik olarak. Enerjiniz düşüyor. Yaydığınız frekans negatif oluyor. Hani hayatın yaratım enerjisi yüksek demiştik. Sizin enerjiniz düşük, yakınıyorsunuz, negatif bir zihindesiniz. Negatifliklere odaklandığınız için bunlar hayatınızda daha çok gelecektir. Ama şükür bilincine geçerseniz, evrenle aynı enerjide, aynı rezonansta bir yayın yaptığınız için otomatik olarak hem alttaki o negatif durumdan kurtuluyorsunuz, hem de isteklerinizi hayatınıza daha kolay çekiyorsunuz bugün. Bu yüzden sorunlara geliştirici fırsatlar olarak bakmak, onları itmeyi, reddetmeyi de bırakmamızı sağlıyor ve de itmediğimiz şeyi artık hayatımıza daha fazla oranda çekmiyoruz da. Son kısımda şunlarla toparlamak istiyorum. Yaşadığımız zor ve acılı deneyimlerin değerini bilmek gerçek şükür bilincidir. Çünkü bu bilmek anlamına geliyor. Aslında gerçekten görmek ve bilmek anlamına geliyor. O zaman bu da ancak zaten şükran duygusuyla mevcut oluyor, mümkün oluyor dedik. Sahip olmadıklarımıza odaklanmak yerine sahip olduklarımıza bugün odaklanmak hem zihni pozitifte tutuyor hem de sizi yakınma psikolojisinden kurtarıyor zaten. Yakınmak enerjimizi düşürüyor dedik ama şükür bilincinde olursanız enerjiniz artıyor otomatik olarak. Dolayısıyla sizden benim danışanlarımda da istediğim bir uygulama yapmanızı isteyeceğim şimdi. Hayatınızda bugün sahip olduğunuz ve hayatınızda varlığından memnun olduğunuz 50 madde listelemenizi.
Bu konuya vakit ayırıp, odaklanıp hayatınızda neyin varlığına şükrediyorsunuz? Sağlığınıza, nefes aldığımız için şükredebiliriz. Sahip olduğunuz hayatınızı kolaylaştıran her materyal için şükredebiliriz. Hayatınızdaki sevdiğiniz insanların sağlıkları ve hayatınızda olduğunuz için şükredebiliriz gibi, hani çok çok arttırılabilir bunlar. 50 madde, bazen danışanlarım 30-40. Maddede tamamlamış olarak geliyorlar. Hiç sorun değil. Şu an 50 maddeyi bulamıyorsanız da o liste dursun ve aklınıza gelen altına ekleyin. Bu size aynı zamanda şunu sağlayacak. Enerjiniz düştüğü zamanlarda oturup o sahip olduğunuz ve memnun olduğunuz, teşekkür ettiğiniz, şükrettiğiniz her şeyi bir okuyun. Otomatik olarak enerjinizin yükseldiğini göreceksiniz. Ve zihni olumluya odaklamış olacak. Otomatik olarak yakınma psikolojisinden çıkmış olacaksınız yani. Dolayısıyla gerçekten şükredecek durumlarınızı fark edin, onlara odaklanın ve zihninizi pozitife odaklayın. Yakındığınız her durumu değiştirmek istiyorsanız anahtarının şükretmek olduğunu ve o durumu kabul etmek olduğunu, içindeki size göstermeye çalıştığı durumu fark etmeye niyet ettiğinizde o durumun döngüsünü kırdığınızı göreceksiniz. O yüzden şükretmek çok önemli. Ben de hayatımdaki varlığınız için şükrediyorum. Bana geri dönenler oluyor, istekler oluyor ve katkılarınızı, fikirlerinizi paylaşıyorsunuz benimle. Gerçekten çok mutlu oluyorum. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun ve beğendi yapın videoyu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle de paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Herkese çok sevgiler. Görüşmek üzere. Bay bay. Hoşçakalın.